Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine değişik, farklı, kolay bir modelle karşınızdayım. Gördüğümüz gibi başak modeli olan bu örgünün nasıl yapıldığını size anlatmak istiyorum. Bu arada ipim orta kalınlıkta, şişim de burada 5 numaraydı kullandığım şişim. Diğer başlayacağım ipim biraz daha ince olduğu için ben 3,5 numara şişle başlayacağım. Bu modeli birçok yerde kullanabilirsiniz. Çocuk yeleklerinde, hırkalarında, süveterlerde, bayan yeleklerinde çok amaçlı olarak kullanabilirsiniz. Ben şimdi yapım aşamasına başlıyorum. Bu modelin şöyle yakından göstermek istiyorum. Oldukça kolay ve çok güzel görünen bir model. Ben çok beğendim. Onun için sizinle de paylaşmak istedim. Buradaki modelde şunu da yapabilirsiniz. Her bir modeli ayrı renkte kalan ipliklerinizi değerlendirmek amacıyla şu kısımlarını değişik renkte, mesela şu kısım koyu, şu kısım açık olarak yapabilirsiniz. O da çok güzel olur. Ben şimdi şişime ilmeklerimi attım. 22 tane ilmeği attım. 2 diş haroşa çalıştım şöyle. Şimdi ben şuradaki modeline başlayacağım. Modeli başlarken de size anlatacağım. İlk baştaki ilmeğimi boşalıyorum. Şöyle örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi ters örgü örüyorum. Şu şekilde. İpimi arkaya atıyorum. Buradaki sıradaki ilmeğimi bakın içinden alıyorum hep. Bakın ipi şişin altından dolandırıp ilmeğimi çıkartıyorum. Çünkü bir sonraki sırada bu ilmeklerim düzgün olarak elime gelecek o zaman. Şimdi birinci ilmeğimi düz ördüm, ikinci ilmeğimi düz ördüm, üçüncü ilmeğimi de düz ördüm. 3 tane ilmeği düz ördüm. İpimin yönünü değiştirip sıradaki ilmeklerimin ikisini de ters ilmek olarak örüyorum. Yine ben ipim atış yönünü görün diye yavaş çalışıyorum şurada. Şu şekilde iki tane ters ilmek ördüm. İpimi arkaya atıyorum. 3 tane düz ilmek örüyorum. Bu sıra böyle 3 tane düz, 2 tane tersi olarak devam ediyorum.
Sizler eğer yapmaya karar verirseniz altına haroşa yapın, lastik yapın. Ondan sonra başlayın. Ben çok az bir miktarda başladım. Anlatmak için fazla zaman tutmasın diye az bir miktarda haroşa çalıştım. Sizler kendi isteğinize göre nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Evet, bu sırayı tamamladım ve arkasına dönüp ben iki sıra daha tersleri ters, düzleri düz öreceğim. Örgümün arka tarafını da yine tersleri ters, düzleri düz ördükten sonra haroşeden sonra bir sıra daha bu taraftan ördüm, bir de arka taraftan ördüm. İlmeklerim tamamen belli oldu. Şu ikisinin arası 3 sıra oldu. Şimdi ben burada şu kısımdaki modeli çalışmaya başlıyorum ve şuradan ilmek çıkartacağım. Sıradaki ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi ters ilmek örüyorum. İpimi arkaya atıyorum. Bu kısımda düz olan ilmeklerdeyim şu anda. Şöyle yakın ekran alarak göstermek istiyorum. Şimdiki ilmekle beraber 1, 2, alt ortadakinin tam 3. kısmı, bakın 3 tane saydım. Bir ilmeğin olduğu yer, 2 ortadaki, en alttakine şişimi batırdım. Buradan bir ilmek çektim ve diğer ilmeklerimi, çektiğim ilmeği fazla sıkmadım. Düz olarak 3 tane ilmek ördüm. Bu arada tekrar bir önceki battığım kısma şöyle dönerek battım. Buradan bir ilmek yine çektim. Yine bunu gevşettim. Çok sıkı yapmadım. Şöyle şiş yardımıyla gevşek bıraktım. Gevşek bırakınca model çıkacak meydana zaten. Tekrar iki tane ters ilmek ördüm. Yine ipimi arkaya attım. Bakın şurada göstermek istiyorum. 1, 2, 3. Tam şu kısımdan, ortadaki 3 düz ilmeğin orta kısmından ilmeğimi çektim ve çıkardım. Şimdi 3 tane düz örgü örüyorum. Çıkardığım ilmeği de oldukça normal bir şekilde gevşek bıraktım. Yine aynı şuradaki deliğe batarak tekrar şöyle çevirip buradan bir ilmek daha çıkardım. Onu da bollaştırdım şu şekilde gördüğünüz gibi.
Tekrar sıradaki iki ilmeği ördüm. Tekrar aynı işlemi yine devam ettim. Çok zevkle öreceğiniz bir model. Hem de çabuk ilerliyor. Şu kısmından batıp ilmeği çıkartıyorum. Ve bunu biraz gevşek bırakıyorum şu şekilde. Tekrar iki tane ters örüyorum. İpimi arkaya atıyorum. Şu kısım yine. Yine gevşetiyorum. Ve iki tane ilmeğimi ters örerek başa çıkıyorum. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Arka taraftan bu almış olduğum ilmekleri şimdi göstereceğim. Örmeden geçeceğim çünkü onları. Bakın sıradaki ilmeğimi düz, baştakini boşaldım, ikinciyi düz ördüm. Burada aldığım ilmeği sıradakini şunu, bakın şunu önceden çıkardığım ilmekte öbür tarafta. Bunu örmüyorum. Aradaki 3 tane düz ilmeğimi ters olarak örüyorum. Ön tarafta düzdü, bu taraftan ters. Sıradaki ilmeğimi örmüyorum. İpimi arkaya atıyorum. Düz olan şu orta direkteki, orta direk diyorum çünkü bunlar direk olarak dümdüz yukarı doğru iki tane düz gidecek. Ön taraftan ters, arka taraftan düz olarak devam edecek. Şu ilmeği örmeden alıyorum. Bir önce alttan çıkardığım ilmekti. Sıradaki 3 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sıradaki ilmeği örmüyorum. Bu da alttan çıkardığım ilmekti. Tekrar ipimin yönünü değiştiriyorum. 2 tane düz ilmek örüyorum. Yine aynı işlemi yapa yapa başa kadar geliyorum. Bunu örmüyorum. 1 2 3. Şunu örmüyorum. Yine aynı işlemi yapıyorum. 2 tane düz ilmeğim var. İpimin yönünü çevirip sıradakini örmüyorum.
1, 2, 3 tane ters ilmeğimi örüyorum. Yine alttan çıkardığım şu ilmeğimi boş alıyorum. İpimi arkaya çevirip 2 tane düz örüyorum. Bu sırada bu şekilde yapıldı. Şimdi buradaki ilmeklerimizin çıkardığım ilmeklerimi kapatacağım. Onu göstermek istiyorum. Yine baştaki ilmeğimi örmedim. İkinci ters ilmeğimi ördüm. İpimi arkaya attım. Şurada çıkardığım, alttan çıkardığım ilmeğimin ikisini bir örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Çıkardığım ilmekleri burada kapatıyorum çünkü. Buradaki ilmeğimi buradan kesmiyorum. Şu kısımdan alarak bakın şu şekilde içinden ilmeğimi atıyorum ve o aldığım ilmeği kapatıyorum. Tekrar 1, 2 ters ilmeğim. Sıradaki ilmeği yine bir önceki çıkardığım ilmeği örüyorum. İkisini bir örüyorum ama bakın şurayı göstermek istiyorum. Şu çıkardığım ilmekti. Bunun önüne alıp ikisini birden örüyorum. Yine ilmeklerimiz önceki yaptığımız gibi 3 taneye düştü. Birer tane artırdıklarımız, içine ilmek çektiklerimizi kapattık. Aynı işlemi devam ederek sıra başına kadar geleceğim. Şişin başına kadar şöyle yavaş çalışıyorum daha net görün diye. Yine aynı işlem. Şuradaki kapatma işlemine dikkat edin. Buradan kapatmayın. Model bozulur. Şöyle çevirip şuradan kapatın. İkisini birden örün. İki tane düz ilmeğimiz kaldı başta. Onları da örerek çıkıyorum. Ve bu kısma aradaki sayıyı göstermek istiyorum. Arkasından geleceğim. Arka ters tarafından. Sonra düz tarafından geleceğim. Sonra arka tarafından yine geldikten sonra şurada tekrar model başlayacağım. 3 sıra olacak. Yani bundan sonraki öreceğim sıra sayısı 3 sıra. Fakat burada düz ilmekleri düz, tersleri ters olarak 3 sıra örüp size tekrar geri döneceğim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben 3 sırayı tamamladım. Şimdi şuradaki yaptığım modeli tekrar çalışacağım. Yine ilk baştaki ilmeğimi boşalttım. Yanındakini ters ördüm. İpimi arkaya attım. Yine alttaki gibi 1, 2, 3. sıradan şöyle batarak ilmeğimi çektim ve burada 1, 2, 3 tane düz olan ilmeğimi çalıştım. Tekrar aynı yere şöyle çevirip batarak yine aynı şekilde oradan ilmek çıkartıyorum ve sıkmıyorum. Sıkarsam model şurada büzülür, hoş durmaz. Tekrar ipimin yönünü çevirdim. Şöyle 1, 2 tane ters örüyorum. Tekrar ipimin yönünü de çevirdim. Yine 3 sıra alttan bir ilmek aldım ve sıradaki ilmeklerimi örmeye devam ettim. 3 tane düz ilmeğimi ördüm. Tekrar şöyle çevirerek aynı kısma battım. İçinden ilmeği çıkardım. Şu şekilde bol bıraktım bakın. Tekrar ipimin yönünü çevirdim. 2 tane ters ilmek yaptım. Yine ipimi arkaya attım. Aynı işleme devam ettim. Aynı kısma battım. Tekrar ilmeğimi çıkardım. Bu kısımda 2 tane ters ilmek çalıştım. Yine ipimi arkaya attım. Bu model bu sırada böyle oluştu. Oldukça yapımı da kolay demiştim. Şaşırmadan yapabileceğiniz bir model. Yalnız püf noktası şu kısımdaki çektiğim ilmeklerin gevşek kalması. Ben bir sırada arkasından geçirdikten sonra, ilmeklerimi ördükten sonra sizlere tekrar şimdi göstereceğim. Buradaki işlemi zaten daha önce anlatmıştım. Hızlı bir şekilde buradan geçelim şimdi. Şuradaki ilmeğimi almıyordum zaten. Alttan çıkardığım ilmeği sıradaki 3 tane ilmeği örüyorum. Yine sıradaki ilmeği almıyorum alttan çıkardığım için.
Şuradakini örmeden alıyorum yine. Burada ipler ince olduğu için bayağı birbirine karışmış. Şuradakini ayırmam lazım. Evet, buradaki ilmeği boşaldım. Sıradaki 3 ilmeği ters olarak ördüm. Yine sıradakini aldım. 2 tane ilmeği düz ördüm. Bu arada kanalıma da ücretsiz olarak abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Videolarımı da gruplarınıza yayarsanız çok memnun olurum. Bu şekilde modelimiz tamamen çıktı. Gördüğünüz gibi çok da şık bir model oldu. Bu şekilde göstermek istiyorum. Beni sonuna kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bu çok amaçlı modeli de her yerde